Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Undertale oynuyoruz. Part üç. Yani bölüm üç. Neyse işte. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ne yapacağız bilmiyorum. Heh. Bu bölümde Papyrus'la kapışacaktık. Bu arada Undertale videoları biraz izlenmeye başlamış. Çok teşekkür ederim. Ee, bütün oyun sonlarını yapacağım bu arada. Çok seve seve. Undertale çok sevdiğim bir oyundur. Hadi başlayalım. <laughs> Böyle samimi bir şehrin görüntüsü içini azimle dolduruyor. Ha, kutu bomboş. Şimdi biraz ses, ses, ses kısmam lazım biraz. Neyse. Ee, Papyrus Fight kolay. Ama öldürsem mi öldürmesem mi şimdi? Normal son yaptığımız için kafamıza göre gidebiliriz. Ee, şimdi Papyrus'un ölümü çok güzel de bağışlaması da çok uzun sürüyor be. Öldüreceğim. Yeah. Hem herkesi öldürürsek oyunun sonundaki telefon konuşması çok daha garip ve değişik oluyor. Çocukları içeri gönderdim. Buralar bugün biraz tekinsiz hissettiriyor. Bu arada geçen bölümde de seslendire seslendire boğazım çıktı. Bir like'ınızı alırım. Oo, ne kadar güzel bir kapı çalışı. Belki cevap vermezsem tekrar duyarım. Or Lan he, Burak. Arkadaşlar buradaki kurt amcamız aslında ilerideki göreceğimiz ta sıcak diyarda göreceğimiz çekirdeği ısıtmak için buz yolluyor. Yani bu olmasa şehir patlıyor. Yani olabilir. Aha geldik. Önemsiz postalarla dolup taşmış bir posta kutusu. Bu posta kutusunun üzerinde Papyrus yazılmış. İçine bakacak mısın? Evet, boş. Eve girebiliyor muyuz? Kilitli. Öf ya. Arkadaşlar normal sondan sonra iyi son yapacağım. Kötü sonu en son yapacağım. Sonra merak ettiğiniz şeyleri de yapabilirim. Mesela e, normal sonda şöyle şöyle yaparsan ne olur abi, çok merak ettim. Abi, çok merak ettim dememize gerek yok. Abi demeyin. Abi demeyin bana. Neyse şey e, şöyle şöyle atıyorum. Normal sonda şunları öldürüp şunları bırakırsan ne olur yazabilirsiniz. Yapabilirim sizin için. Oyunu çok severim ve geldik fight'a arkadaşlar. Dudum dum dudum. Seslendirirken boğazım çıkacak. Papyrus'un niye demesi çok garip.
İnsan! Lan dur, ses ayarlamadım. İnsan! Sana, sana bazı karışık hislerimi anlatayım. Şöyle hisler. Bir, ba bir başka makarna sever bulmanın sevinci. Başkasının bulmacı çözme yeteneğini takdir etme. Havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler, hissettiğin hisler olmalı. Böyle hissetmenin ne olduğunu hayal edebilirim. Sonuçta ben çok muhteşemim. Yarram, ay pardon. Bir sürü dostlar, bir sürü dostla olmak nasıldır merak et, etmedim. Sana acıyorum yalnız insan. Üzülme, artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus, senin... Hayır, hayır, bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın, ırkçı. Seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleştiririm. Güçlü, meşhur, prestijli. İşte Papyrus. Kral muhafızlarının yeni üyesi. Ayıp oluyor. Ben de bana böyle dediğin için, ırkçılık yaptığın için senin ağzına sıçacağım insan dermişim savaş. Eldiven olayını. Yani sen ciddisin. İyi bakalım. Benim efsanevi mavi atamla baş etme görelim. Enayi. Şimdi sen mavisin. Benim saldırım bu. Bundan sonrasını okumayacağım arkadaşlar. Çok gereksiz. Ni he he. Çok kolaysın. Papyrus es Papyrus. Bu arada arkadaşlar, e, Undertale fan, fan oyunlarını da oynayacağım. Bildiğiniz, istediğiniz fan oyunlar varsa yazabilirsiniz. Şunu oyna falan diye. Kesinlikle oynarım. Undertale'i çok severim. Delisiyim yani arkadaşlar, bunu da biliyorum. Özel özel bir şeyler diyordu, kaçırdım. Sonraki bölümde eğer bu bölüm Undyne'a kadar gelebilirsek ya orada bırakırız ya da Undyne'a geçeriz, bilmiyorum. Ee, yani bir sonraki bölümde ya Undyne'la kapışacağız ya da sıcak bir yere geçeriz. Geçeriz. Bu arada arkadaşlar, hikayeyi merak ediyorsanız, yani nasıl hikayeyi daha detaylı istiyorsanız.
Zaten. Hikayenin detaylı, detaylı versiyonu ee, iyi sonda daha çok detay veriyorlar hikayeyle ilgili. Haberiniz olsun yani, eğer hikayeyi daha detaylı görmek istiyorsanız iyi son izleyin. Yakında çekeceğim zaten, merak etmeyin. Ee, orada iyi sonun oynanışı çok daha uzun olacak. Ama ee, yani hikayeyi daha çok eğlenceli. Ve yani adı üstünde iyi son biraz güzel. Daha barışçıl. Bir de popüler. Ay! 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 Hiç yemek yemeden yaparım. Zaten çok az canı kaldı. Özel saldırı atıyor arkadaşlar. Evet, özel saldırı büyük. Bu da ne? O benim özel saldırım. Hey seni aptal köpek. Lan seçtim. Beni duydun mu? Nasıl sesleneceğim? O kemiği kemirmeyi kes. Hey ne yapıyorsun? Özel saldırımı geri getir. Neyse. Ben de harbi havada normal saldırımı yaparım. İyi iyi. Of, al bakalım, tamamıyla normal saldırı. <laughs> Siniri bozuldu. Ah. Ah. Oğlum. Ya çok gıcık saldırılarım var. <laughs> Cool dude. Cool dude. Oh yeah. Uçmayı öğrendim. Uçmayı öğrendim. Hoppala. Ha, burayı hatırlıyorum ya. Yo, şey o çok bariz beni bu yenemez. Yenemez. Evet, bacaklarının titrediğini görebiliyorum. Bak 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 titriyor, bak bak. Bunun için ben muhteşem Papyrus acıyı affetmeyi seçeceğim. Sen yarama başlarsın. Neyse. Seni başlayacağım insan. Merha... Ne? Merhametimi kabul etmen için tam sırası. Gördüğünüz gibi Papyrus beni bağışlıyor. O yüzden insaf dervişim ağzına sıçar. Ne yazık. Ne yazık. Zavallı Papyrus. Vücudu gitti. <laughs> Şey, en azından hala kafam var. Kafana da sıçarım şimdi. <laughs> Şimdi ben cehenneme gideceğim. Oh yeah. Video dokuz dakika oldu, sadece Papyrus'la kapıştık ama. Buralar çok sıkıcı ya. Sans bizi öldürme planları yaptığı şey artık yok. Suyun akış sesi içini azimle dolduruyor. Lan dur. Dosya kurtarıldı. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Yo, sen de onu görmek için mi gizlice ilerliyorsun? Harika. Kendisi en iyisi değil mi? Büyüyünce aynı onun gibi olmak istiyorum. Hey, burada olduğumu aileme söyleme. Ha ha. Ben bunu böyle egoist tipler var ya. Onlar gibi sesleniyorum. Neyse. Sandığım boştu. Ben niye kullandım? Bu bir sandık. İçine bir şey koyabilir ya da atabilirsin. Ama niye yapasın değil mi? Eşyaları sandıktayken kullanamazsın. Saygılar. Sandık sevmeyen. Güzel. Şimdi burada bir şelale var. Bu bize lazım. İlazım burası bize. İlazım. Eski tutu kullan. Bandaj. Bırak. Papyrus'u öldürdük artık. Papyrus bizi yedi yirmi dört aramayacak, çok mutluyum. Çocuklara kötü örnek. Yürürsem ne olur? Burada normalde Papyrus geliyordu ama biz Papyrus'u e, nokta nokta yaptığımız için artık gelmiyor. Keşke Undertale iki çıksa. Deltarune değil ama. Deltarune bok gibi. Deltarune'u isteseniz de oynamam zaten. İndirmeye üşeniyorum. Yo, sana nasıl dik dik baktığını gördün mü? Bu, bu harikaydı. Çok kıskandım. Orada öylece dikiliyordu. Sonsuza kadar bekleyer, bekleyecek gibiydi ama sonra sen... Hadi gidip onu kötü adamlara ayaklamasını izleyelim. Mal. <clears throat> Save alalım. Seviye sekiz olmuşum. Bir dakika. Normalde biliyorum ama sizin için okuyacağım. Dört köprü tohumu suda yan yana sıralandığında çiçek açarlar. Gösteririm şimdi. Bunların hepsini dört yapınca yan yana getireyim. Allah'ın bir hikmetiyle açıyorlar. Su, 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 su var da. Şey, neyse işte topraksız açıyor. Aaron geriniyor.
Biraz daha gelin de iki mermi. Çok sinir bozucu. Kaç. Yine aynı mantık. Bunun birden fazla çözümü var bu arada. Arkadaşlar bu arada Dust Tale'i de oynayacağım. Çok güzel bir oyun kendisi. Yani oynamazsam ayıp olur yani. <clears throat> Açılmıyor mu orası ya? Hadi ablacığım bir dilek tut. A- Amına. Ablam ve ben umarım bir gün gerçek yıldızları görürüz. Yarrağımı ay pardon. Allah. Burada hikayeler var. Duvarları antik yazılar kaplıyor. Kelimeleri seçebiliyor. İnsanlar ve canavarların savaşı. İnsanlar neden saldırdı? Aslında korkacak bir şeyleri yok gibi. İnsanlar inanılmaz derecede güçlüdür. Neredeyse tüm canavarların üstünde. Sadece bir insanın ruhunun gücüne eşit. Var. Ama insanların bir zaafı var. İronik olarak bu zaaf ruhlarına gücü vücutlarının dışında da sürmeye devam eder. Hatta ölümden sonra bile. Haklı. Eğer bir canavar ruhu bir canavar bir insanı yenerse ve ruhunu alabilir. İnsan ruhuna sahip bir canavar akıl almaz bir güce sahip korkunç bir yaratıktır. Ezreal'dan biliyoruz. Spoiler vermeyeyim şimdi. Garip yaratığın resmi. Bu çizim hakkında çok rahatsız edici bir şey var. İyi. Arkadaşlar Undyne'ın mini game'i gibi bir şey var. Onlara geldik şimdi. Onları atlatıp videoyu kapatırız. Anda burası. Allah. Ay ah. Ah. Onu da size gösterecektim. Ne kadar oldu. Allah. O neydi? Ya iyi. Ah. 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 Hala atıyor ya manyak.
Burada ne olacağını biliyorum ya. <laughs> S S mi alsam? Evet, yanlışlıkla kaydı kapattıktan sonra geldim. Oraya kapak fotosu yapacağım. Bu manyak da şimdi herkes Undyne delisi sanıyor. Yo, gördün mü? Undyne demin bana dokundu. Yüzümü bir daha asla yıkamayacağım. Adamım çok şanslısın. Birazcık daha solda duruyor olsaydın eğer. Yo, endişelenme, onu tekrar göreceğimizden eminim. Ah, gıcık. Kötü sonda bunun ağzına sıçıyorduk az daha. Farenin bir gün peyniri mistik kristalden çıkaracak olması olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Ok. Fare sesi. <laughs> Mantıklı. Sandık. Hayır, kullanmayacağım, yeter ya, gördüğümde açıyorum. Ha bak, bunu dinleyin. Yıldız nedir? Dokunabilir misin? Yiyebilir misin? Öldürebilir misin? Sen bir yıldız mısın? Ne diyorsun? Dondurmam yar. Ay pardon, kayma. Ya bu bizi şimdi şey diyor bak. Dükkanın yerini değiştirdim ama hala müşterim yok. Neyse ki bir çözüm düşündüm. Zımbalı kartlar. Her dondurmam kaymak aldığımda sandıktan bir zımba kartı alabilirsin. Eğer üç kartın varsa bedava dondurmam kaymakla değiştirebilirsin. Birçok müşteriyi tekrar getireceğine eminim. Yok, almayayım ben. Almayayım. Kaç altını? yüz elli bir altı. Su dolu mağaranın derin, derinliğine dükkan kurarsan hiçbir yarrak gelmez. Ha, burada ördek var karşıda. Burada bir tane silahımız olması lazım. O bize lazım bayağı. Ben de artık o kadar oynadım ki arkadaşlar. Ben altı son falan yaptım toplamda. üç son var. Ben hepsini iki kez yapmış olabilirim. Bir çift bale pabucu. Alacak mısın? Aldım gitti. Hemen takalım. Sert eldiveni hiç sevmiyorum ya. Ha, biraz Z'ye basmak gerekiyor. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Undertale sevenlerdenseniz size birkaç... Allah ya.
Size birkaç e, animasyon önereyim. X-Tale'in e, animasyonların isimleri şöyle. X-Tale, Underverse, Glitch Tale. Öncelikle Glitch Tale'in bunlarla bir alakası yok. Glitch Tale'i olduğunuz gibi izleyebilirsiniz. Ama X-Tale ile Underverse bağlantılı arkadaşlar. İlk X-Tale'i izlerseniz hikayeyi çok daha iyi anlarsınız. Ben bizzat yaşadım. <laughs> Ya ilk Underverse'i izlemiştim. Bayağı da güzeller bu arada. Uzunlar biraz ama çok güzeller. Tavsiye ediyorum. iki üç kez izlemiştim. Hey oradaki, burada olduğunu fark ettim. Ben Soğansan. Soğansan duydun mu? Anime misin oğlum sen? Şelaleyi geziyorsun demek. Hı? Burası harika demek. Hı? Sevdin demek. Hı? Evet, ben de en büyük favorimdir. Ben. He, tamam. Anime kızı. Su burada sığlaşıyor olsa bile benim sürekli oturmam gerekiyor ama. Hey, sıkıntı yok. Şehre taşınmak, taşınmaktan iyidir. Ve kalabalık bir akvaryumda yaşamaktan. Tüm arkadaşlarımın yaptığı gibi. Sal beni! Ve akvaryumda dolu. Her neyse, yani giymek istesem bile ben sıkıntı yok ama duydun mu? Undyne hakkında her şeyi düzeltecek, duydun mu? Undyne yakında her şeyi düzeltecek. Bu beni canavar sanıyor. Buradan kurtulup okyanusta yaşayacağım, duydun mu? Ya niye duyayım? Hey oradaki odanın sonuna geldik. Görüşürüz, iyi eğlenceler. Şelale. Kafayı yemiş bu ya. Ay. Şimdi kaçamıyorum ya. Ağzını seni geberteceğim. Arkadaşlar balya kafasının olayı böyle. Üçlü. Aldığınız silahlar vuruş stilinizi değiştiriyor. Yani benim vuruşum niye değişti diyorsanız bu yüzdendir. İyi sonunda anlatırım bu kısımları. Şelalenin olayını. Bir tane şemsiye alacak mısın? Aldım gitti. Beleş yaptı. Şu yağmur şehrini geçelim. Kapatacağım. Yo, şemsiyen mi var? Harika. Hadi gidelim. Ya niye benim yanım peşime takılıyor? Sen benim arkadaşım bile değilsin ya. Bir de beni takip ediyor. Hoppa Gangnam Style. Oo. Sexy lady. Oh, oh, lan. Adamı Undyne çok havalı. Ay okuyamadım. <laughs> Eğer bir insan olsaydım her gece yatağımı ıslatırdım. Beni aklayacağını bildiğim için tabii. Haha. Beni korkutabileceğini mi sanıyorsun? Sen Undyne'ı kaç kez öldürdün acaba?
Ee, bir keresinde bir çiçekle ilgilenmemiz gereken bir okul projemiz vardı. Kral ona Bay Dreamer diyor. Kral ona Bay Dreamer, Dreamer diyordu. Kendi çiçeklerini bağışlamak için gönüllü oldu. Okula gelip bize sınıfta sorumluluk gibi konuları öğretti. Bu da beni düşündürdü. Yo, eğer Undyne okula gelseydi havalı olmaz mıydı? Bütün öğretmenleri haklı. Ne alakası var? Cehennemin dibine. Hmm, belki öğretmenleri aklamazdı sonunda. O kadar havalı ki masum birilerini canını yakmaz. Hala takip ediyorsun. Seni var ya, seni var ya bu... Muah. <laughs> Foto mu alsam orada? Şöyle bak. Heh. Çaktım. Şemsiyeyi bırakayım. Şemsiyeyi bırakacak mısın? Koydum. Şemsiyeyi geri koydum. Yo, bu çıkıntı çok büyük. Hmm. Yo, Undyne'ı görmek istiyordun değil mi? Omzuma tırman. Enayi. Yo, sen önden ilerle. Benim için endişelenme. Ben her zaman ilerlemek için bir yol bulurum. Evet, belli. Bir şey düşün. Mağaranın üstünü örten yağmurun sesi İçini azimle dolduruyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde Undyne'ın canını okuyacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay. Çok hızlı kapanış oldu.